kim hadi Survivor Trajikomik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır bebeğim geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır Benim için bugün godamanı boş boşver Düşsün ya hadi kanka ne caydır Eleniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam hayatı dansı tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom Oh ey zamanla aksiyon Full altı full tansiyon Bugün biz değil, geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom Oh cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boşverdim verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım şekil yeslendim Bir gençti gitti Bakız Denemekten denemekten narınma gecesi temizlendim Wow bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek Wow önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek Ye yeah, bir tek de dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek Eş eh, zamanla aksiyon